Ee, evet, nereden geliyoruz? Jimmy'den gidiyoruz. Şimdi Ankara'ya götüreceğim. Ankara günlerdir özel halk otobüsü skandallarını konuşuyor. Yani siz eğer ülkenin nasıl genel olarak ekonomik olarak yönetildiğine bakmazsanız ve sorumlu olarak sadece Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni gösterirseniz vicdansızsınız demektir. Önce ilk eleştirinizi iktidara yapacaksınız. Vicdan budur çünkü. Eğer vicdanınız kararmadıysa tabii ki. Şimdi altmış beş yaş üstünü almayız dedi biz halk otobüsü kullananlar. Alacaksınız. Eninde sonunda o insanları alacaksınız. Buna siz razı gelmeseniz bile sizi razı edecekler. Onu söyleyeyim. Ha, e, Ankara'nın Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da hodri meydan dedi. Alacak mısınız, almayacak mısınız göreceğiz. Ve almayanı görecek ne olduğunu da anladılar. Bugün otobüsler kapatılmaya başlandı. Sen misin altmış beş yaş üstündeki yolcuyu almayan?
Pazartesi günü sabahleyin esnaflarımız çalışmama kararı aldı.
Bırakmaları lazım. Yani ya yapacaklar ya bırakacaklar.
Arkamda bulunan özel halk otobüsleri ücretsiz yolcu taşımama kararı almıştı. İşte o kararın ardından Ankara Büyükşehir Belediyesi o araçları parka çekti.
Başta altmış beş yaş üstü olmak üzere ücretsiz yolcu taşımama kararının ardından özel halk otobüsü şoförleri ve Ankara Büyükşehir Belediyesi arasında tansiyon yükseldi.
Özel otobüse halk otobüsü diyorlar. Neresi halk otobüsü? Gerçek halk otobüsü belediyenin otobüsü.
Ankara Büyükşehir Belediyesi yirmi bir Eylül'de yedi yüz elli dört adet öğrenci abonmanlı, bin elli altı adet serbest biniş kartlı olmak üzere toplam bin sekiz yüz on yolcunun ihbarda bulunduğunu duyurdu. İşte o araçlardan on yedisi EGO Genel Müdürlüğü'nün otoparkına çekildi.
Her bir saatte bir araçlar parka çekiliyor.
Özel halk otobüsleri ücretsiz yolcu taşımama kararı aldı ve şu anda Ankara Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından parka çekiliyor.
Ya mazot kırk liranın üzerinde. Bu otobüsle kurtarmıyor.
Almış olduğumuz kararların arkasındayız.
TEOG Başkanı Kurtuluş Kara, şoförlerin yirmi beş Eylül pazartesi kontak kapatacağını söyledi. Ancak Ankara Büyükşehir Belediyesi kararlı. Bu zamana dek iki yüz milyon lira destek sağladığını açıklayan belediye, kurala uymayan otobüslere cezai işlem uygulanacağını bir kez daha hatırlattı.
Vatandaşları mağdur etmek peşinde, esnafı mağdur etmek peşinde değiliz.
altmış beş yaş kaç yıl daha yaşayacak? Bıraksınlar da rahat yaşayalım.
İnat edilecek bir şey yok. Biz Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızdan bir somut bekliyoruz.
Yine gelen mesajları görüyorum da birçok, mesela kavga etmeyin, özellikle onu rica ediyorum. İşte reis A B D'yi fethetti demiş. Ötekisi diyor ki neyi fethetti? Ülkede mahvolduk biz diyor. Öyle karşılıklı cevap veriyorlar. Mazot da kırk lira olmuş diyor YouTube'daki karşılıklı atışmalara. Öğrencileri de almıyorlar Fatih Bey. Ankara'da otobüslere öğrenci de almıyorlar. Mansur Başkan'dan on tane daha olsa düzelirdi.
Alacaksınız arkadaşlar. Yani eninde sonunda alacaksınız. O insanları taşıyacaksınız. Ha, iyi olanları ayırıyorum. Aşağı yukarı on yedi e, otobüsü kapatmışlar, kilitlemişler. Almak zorundasınız. Çünkü biz o insanlara çok şey borçluyuz. Ha, hesap sorması gereken biri varsa, hesap sorulması gereken bir makam varsa o da Ankara Büyükşehir değil, cesaretin varsa iktidarı eleştir. Heh, cesaretiniz varsa iktidarı eleştiririz. Ama o cesaret var mı sizde soruyorum tabii ki. Ben olduğunu düşünmüyorum. Bu rabalıya kim? Ankara Büyükşehir. Gücü yok zaten, tamam, ondan başımıza dert gelmez diye düşünüyorlar. Şimdi gelin.